Tabii iyi bir rakam. Ama ben işe biraz maalesef negatif tarafından bakıyorum. Bu bizde bir küçülmeye, istediğimiz seviyede büyüyemeyeceğimizi gösteren bir işaret bu. Çünkü özellikle 2009'dan sonra öyle bir ekonomik yapıda yolda hareket ettik ki cari açık ne kadar büyükse biz de o kadar çok büyüyor idik. Bu çerçevede cari açığın bu kadar küçülmesi sanki yeteri kadar büyüyemeyeceğimiz imajını yaratıyor ve o görüntüyü veriyor. Hani benim de tahminim biz arzu ettiğimiz seviyede büyüyemeyeceğiz. Eğer 3'ü bulursak %3 büyümeyi ve rakamlarda yine herhangi bir istatistiki bir değişme olmazsa 3'ü biraz zorlayarak görebiliriz. Ama benim düşüncem biraz daha altında olabilir.
Peki şimdi tabii aslında büyümeye ilişkin projeksiyonları biraz daha ağırlıklı olarak konuşacağız programımızın içerisinde ama diğer detaylara bir miktar bakmakta fayda var. Yine aslında 2 ay aradan sonra 1.4 milyar dolarlık bir net hata noksanla karşı karşıyayız. Kaynağının neresi olduğunu bilmediğimiz bir para girişi. Genellikle kurdaki volatilitenin yüksek olduğu ortamlarda daha net olarak görebiliyoruz bunu ama sonradan düzeltmesi geliyor deniyor 6 ay kadar sonra. Fakat hani bizim yılbaşından bu yana finansmanımızda toplam 11 milyar dolar net hata noksan kalemi.
Evet. Bu nedense ilginçtir. Seçim dönemlerinde birden para girmeye başlıyor. Ben yine daha belki bir programda, Mayıs ayı programında Haziran seçimlerinden evvel döviz gireceğini, net hata noksanda özellikle artı vereceğimizi ama Haziran'dan sonra bunun negatife döneceğini kendime göre tahmin etmiştim. Nitekim Temmuz ayında yanlış hatırlamıyorsam negatif verdi ama bir erken seçim.
Haziran'da negatif verdi, Temmuz'da artıya döndü.
Evet. Ondan sonra şimdi tekrardan çünkü gelen paraların tekrar geri dönmesi gerekiyordu. Döndü. Şimdi tekrar yavaş yavaş geliyor.
Siz bunun seçimle bağlantısı olduğunu varsayıyorsunuz, öyle mi?
Biraz bağlantısıyla olduğunu düşünüyorum. Hele hele tek parti iktidarının olacağı bir ortam oluşursa, yani o düşünceler hakim olursa bu net hata noksan rakamının biraz daha fazla ben artı vereceğini tahmin ediyorum. Onun sonucunda da Kasım, Aralık'ta bunlar yavaş yavaş tekrar geri döner. Ya azalır veya net hata noksan rakamı aylık bazda tekrar eksiye dönebilir. Ama burada beklentilere göre bu rakamın oynayacağını ben düşünüyorum.
Finans hesabına bakıyorum. 11.8 milyar dolar açık. Net hata noksana bakıyorum. 10.9 milyar dolar fazla. Yani uluslararası sermayenin Türkiye'den çıkışı, resmi yollarla girmiş uluslararası sermayenin Türkiye'den çıkışı kadar parayı neredeyse net hata noksanla finanse etmeyi başarmışız.
E, Zaten biz bir şekilde bunun finansmanını sağlayamaz idiysek döviz kuru başını alıp gidecekti. Bu bir yerde dengede tutulmasının sebebi belli oranda dövizin girmesi. Geçmiş yıllarda bizim hatırlayalım 70-75 milyar dolarlık cari açığımız oluşurdu ama döviz kuru yerinde kalırdı. Niye? Çünkü giren para o açıktan daha fazla, yani finansman tarafı çok daha yüksek ve başarılı gidiyordu o dönemler muhtelif nedenlerden dolayı. O yüzden biz kurda bir yerlerde duruyorduk ama burada artık bir ara işin dengesi bozuldu. Tahmin ediyorum bu finansman rakamlarına Haziran ve Temmuz aylarında bakılsa daha farklı rakamlar ortaya çıkacak. O aradaki açık daha fazladır diye düşünüyorum. O da döviz kurunun neden yükseldiğine işaret eden noktalardan bir tanesi, nedenlerden bir tanesi diye düşünebiliriz. O açıdan hani giren kaçan para kadar öyle bir paranın girmesi doğal. Bir de hatırlayalım, Nisan ayının sonlarıydı 2015'in, bir karar çıktı. Artık valizle döviz getirmek herhangi bir sorgulamaya hemen hemen tabi değil gibi bir açıklamayla gündeme geldi. O da evet, valizle taşınan paralara.
Gümrükten gelen değil mi? Gümrükten giriş yapan kaynaklar. Aynen öyle.
Bu meyanda ben şöyle düşünüyorum, işte bu gelen net hata noksanın en büyük sebebi herhalde böyle taşınan paralar olsa gerek.
Şimdi bu olmasaydı ne olurdu? Bir de ona bakalım mı? Yani o zaman 25 milyar dolarlık açığımız var şu anda.
Bakalım.
11 milyar da üzerine koyarsak petrol fiyatının bu kadar düştüğü bir ortamda yine 36 milyar dolar açığı 8 aylık bir periyod içerisinde vermiş bir ekonomiye dönüşecektik. Şimdi tabii bunun afaki ve üzerinden konuşmak da çok anlamlı değil. Sonuç itibariyle böyle bir para girişi var. Ama hakikaten temelden bir iyileşme midir? Kendi yaptıklarımızla cari açığı azaltabilme çabası başarılı olmuş mudur? Bunu biraz tarttığımız veya tartmamız gereken bir ortam herhalde.
Şimdi bakabiliyor olsaydık cari açıkta enerji dahil veya hariç rakamları bir üst üste getirip koyabiliyor olsaydık orada göreceğiz ki son özellikle 3-4 senedir bizim cari açığımız enerjiyi dışarı bıraktığımız zaman pek bir değişiklik arz etmiyor. Bu neyi gösteriyor? Bizim ekonominin temel noktalarında yapılması gerekenleri yapmadığımızı gösteriyor. Bir. İkincisi özellikle 2009'dan sonra değişen, uygulanan, değişikliğe uğrayan bir politikamız var. O da bizim yurt içi talebe yönelmemiz. Şimdi 2009'a kadar Türkiye'nin ekonomik programının ve ekonomik başarısının devam etmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi dış taleple Türkiye'nin büyüyor olmasıydı. Ama ve lakin 2009'dan sonra dünyadaki bu değişimler, Türkiye'nin biraz daha farklı nedenlerden dolayı iç piyasaya yönelmesi, iç taleple bizi bir yerlere getirdi. Ama bu da beraberinde cari açığı maalesef azdırdı. Bunu yaparken biz maalesef üretimden ziyade daha kısa sürede sonuç alınabilecek bu inşaat sektörünü biraz daha fazla tercihli bir şekilde desteklenmesi sonucunda maalesef arzu ettiğimiz yapılaşmayı oluşturamadığımız için Türkiye şu anda birazcık bana göre